Jef Bezos, on iki Ocak bin dokuz yüz altmış dört tarihinde Albuquerque, New Mexico'da doğmuştur. Princeton Üniversitesi'nden bilgisayar bilimi ve elektrik mühendisliği alanlarında derece almıştır. bin dokuz yüz doksan dört yılında Amazon'u kurarak kitap satışıyla başladığı iş işini zamanla dünyanın en büyük çevrimiçi perakende satış platformuna dönüştürdü. Amazon, kitaplarla başlayarak elektronik ürünler, giyim, ev eşyaları ve birçok farklı kategoride ürün satışı yapmaktadır. Ayrıca Amazon Web Services, A W S gibi bir dizi teknoloji ve bulut bilişim hizmeti de sunmaktadır. Bezos, Amazon'un yanı sıra Blue Origin adlı uzay taşımacılığı şirketinin kurucusu ve finansörüdür. Blue Origin, uzay turizmi ve insanlı uzay seyahati için uzay taşımacılığı hizmetleri sunmayı hedeflemektedir. iki bin on yedi yılında Forbes dergisine göre dünyanın en zengin insanı olan Bezos, iki bin yirmi bir yılında bu unvanı Tesla C E O'su Elon Musk'a kaptırmıştır. Bezos ayrıca kişisel ve profesyonel hayatında uzun vadeli düşünce ve risk alma konularında bilinir. Amazon'un başarılarıyla birlikte birçok ödül ve tanınma almıştır. Bunlar arasında Time dergisinin yılın kişisi seçilmesi ve Amerikan İş Dünyası Enstitüsü'nün yılın C E O'su gibi önemli ödüller bulunmaktadır. Bezos'un liderlik tarzı yenilikçi düşünceye ve uzun vadeli vizyona dayanmaktadır. Amazon'un hızlı büyümesi ve çeşitli alanlara genişlemesi, onun stratejik bir vizyoner olarak tanınmasına yardımcı olmuştur. iki bin yirmi bir yılında Bezos, Amazon'un C E O'luk görevini Andy Jassy'ye devretmiştir. Ancak Amazon'un yönetim kurulunda aktif bir rol almaya devam etmektedir. Kişisel hayatında Bezos, milyarlarca dolarlık varlığıyla birlikte çeşitli hayır kurumlarına bağışlar yapmaktadır. Ayrıca The Washington Post gazetesinin sahibidir ve medya endüstrisinde de etkili bir figürdür. Jeff Bezos'un başarı öyküsü, girişimcilik ve liderlik alanında bir ilham kaynağı olmuştur. Özellikle de teknoloji ve e-ticaret sektörlerinde faaliyet gösterenler için.